Herkese selamlar. Deep Fried Dreams'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Berk. Bugünkü videomuzda yine bir cips tadacağız tabii ki. Çünkü param ona yetiyor. Teknoloji ürünleri almak çok pahalı. <laughs> Aa, onun olduğunu bilmiyorum. Neyse devam edelim. Bugünkü cipsimiz Lay's Fırından'ın tulum peynirli ve zeytinli olan cipsi. Hadi bakalım kokusuna bakalım. Peynir kokusu aldığımı söyleyemem ama zeytinyağımsı bir kokusu var. Tadına baktıktan sonra ne kadar güzel olduğuna karar verebiliriz. Hadi bakalım. Hmm. Hiç fena değil. Ama devam. Daha tam tadını alabilmiş değilim. Şimdi durum şu. Daha çok zeytinyağı ağırlıklı bir tadı var. Tam olarak zeytin gibi diyemeyeceğim. Çünkü o kadar ekşi ve güçlü bir tat değil. Tulum peyniri tadını çok az alıyorum. Arkadan böyle gizli gizli geliyor diyeyim size. Belki başka bir pakette başka belki başka bir pakette daha lezzetli halde olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki cipslerde mesela yoğurt ve mevsim yeşillikli cipslerde her zaman aynı tat alınamayabiliyor. Hı. Şimdi oldu işte. Şimdi oldu. Şu an peynir tadı da geliyor. Zeytin tadı da geliyor. Ama dediğim gibi o kadar güçlü bir zeytin tadı değil. Peynir tadı da o kadar güçlü bir peynir tadı değil. Ama yani çok güçlü olsalardı da bütün paketi bitiremezdim. O yüzden dengeyi kurmuşlar diyebilirim. Yani bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.